Silivri sevdalısı. Düğünde Yılmaz Kandemir, cenazede Yılmaz Kandemir. İyi günde Yılmaz Kandemir, kötü günde Yılmaz Kandemir. Silivri sevdalısı, efsane başkan Yılmaz Kandemir Başkan.
Değerli hemşehrilerim, ben sözlerime şöyle başlayacağım. Benim Silivri'de yerel siyaset yapmamı Yüce Rabbimden başka kimse önleyemez. Bunu neden söylüyorum? Özcan Bey beni partiye ihraç ettirmek istedi. Ben partiden istifa ettim bir buçuk yıl evvel. Ve bir buçuk yıldan beri de bağımsızım. Benim siyaset yaşam biçimim yıllardan beri ve siyaseti bırakmam imkansız. Ondan dolayı dediğim gibi beni Allah'tan başka siyaseti, yerel siyaseti kimse uzaklaştıramaz. Arkadaşlar, AK Parti'ye üye olduğumdan beri, rozet taktığım Cuma akşamından beri Facebook'ta yüzlerce yorum yapıldı. Bunların yüzde altmış yetmişi olumlu, yüzde kırk otuzu falan olumsuz ama yüzde beşlik bir kısmı ahlaka ve adaba aykırı olan sözlerle benim şahsıma ve kişiliğime hakaretler vardı. Ben de yine Facebook'ta o şekilde bana hakaret edenlere şunu söyledim. Benim şu anda işim var. otuz bir, otuz bir Mart'a kadar. Ama ondan sonra hukuk önünde bana bu sözleri yazanları kaydettim. Hukuk önünde dilinizi koparacağım dedim. Gerçekten yapacağım. Maddi ve manevi tazminat davası açacağım. Ceza davası açacağım. O kadar da uzun boylu değil. Şimdi Silivri halkı merak ediyor. Yılmaz Kandemir niye AK Parti'yi tercih etti diye. Başka partiye gidemez miydi? Arkadaşlar, sayın hemşehrilerim, ben ülkemi seviyorum. Ben Silivri'mi çok seviyorum ülkemle birlikte. Ülkemi sevdiğim için AK Parti, Silivri'mi sevdiğim için AK Parti. Değerli hemşehrilerim, ülkemi seviyorum dedim. AK Parti'ye geçişimi kısa olarak değineceğim. Hepimizin bildiği gibi daha Genelkurmay Başkanımız İlker Başbuğ'un Ergenekon davasından tutuklanmasından bugüne Türkiye'de, Türkiye'mizde emperyalist güçlerin ve paralel yapı dediğimiz Gülen cemaatinin Türkiye'yi karıştırma, emperyalist güçlerle birlikte Türkiye'yi karıştırma projeleri var. Bu bugüne kadar devam etti. on yedi Aralık'ta operasyon düzenlendi. Ve ben size bir şey söyleyeyim mi? Dün basında, bunu ben söylemiyorum. Bunu söyleyen Türkiye Barolar Birliği Başkanı Profesör Doktor Metin Feyzioğlu söylüyor. Yolsuzluk, amaçları yolsuzluk değil, AK Parti iktidardan götürmek diyor. Bu nedenle AK Parti. Ben bir de şuna inanıyorum. Türkiye'de paralel yapıyı devlet içinden, Türkiye Cumhuriyeti Devlet içinden temizleyecek tek lider Tayyip Erdoğan. Onun için bu parti. İkincisi, ikinci neden AK Parti'ye geçtim? Silivri'yi çok seviyorum diye. Ha şunu da söyleyeyim. Bazı siyasetçilerin söylediği gibi ben Silivri aşığıyım, Silivri'yi çok seviyorum falan diyorlar ya. Onlar hikaye. Benim Silivri sevgimi bütün Silivri bilir. Benim Silivri'ye şimdiye kadar yaptıklarımı, neler yaptığımı burada anlatmam imkansız. Silivri'yi sevdiğim için AK Parti'yi. Neden? Değerli hemşehrilerim, ben kırk iki yıllık siyasetçiyim. Ben şunu gördüm. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı İstanbul Beyefendisi Meksiko City'de Dünya Belediyeler Birliği'nde birliği seçimlerinde delegeydim. Orada bir hafta kendisiyle birlikte olduk. Dedim ki İstanbul Beyefendisi Sayın Kadir Topbaş'ın en az beş yüz bin farkla yedi sekiz puan farkla seçimleri kazanacağına inandığım için AK Parti. Eğer biz, eğer biz Silivri halkı Silivri'yi seviyorsak, Silivri'de yaşıyorsak, Silivri'yi köy kimliğinden çıkartıp kentliğe dönüştürmek istiyorsak Tahir Başkanı Silivri'de belediye başkanı yapmamız lazım. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı Kadir Topbaş'ın yüzde yüz kazanacağına eminim. Ondan dolayı Silivri'yi de AK Parti ve Tahir Sert kazanması lazım. İstanbul Büyükşehir'de Silivri Belediye Başkanlığı aynı partiden olması lazım ki Tahir Sert'in açıklamış olduğu yirmi üç pardon yirmi üç büyük projenin Silivri'ye gerçekleştirmesini sağlamak ve beş yıl içinde bunları yaptıktan sonra da Silivri'nin hem sosyal hem ekonomik hem de kültürel yönden gelişmesini sağlamak, Silivri'deki insanların daha huzurlu ve daha mutlu bir Silivri yaşamasını sağlamak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aslında siyasetçi susmaz, çok şey konuşur ama ben, ben kendi şimdi bu kadar kesiyorum ve şunu söyleyeyim. Eğer ilçe başkanım, ilçe yönetimi, Tahir Başkanım bana ileride mahallelerde söz hakkı verirse Sayın Özcan Işıklar'ın belediye başkanının biraz evvel burada e, Tahir Başkan'ı beklerken yan tarafta Cumhuriyet Halk Parti'nin e, L E D ekranında e, Sayın Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı yolsuzluklardan bahsediyor. O genelde yolsuzluklardan bahsetti. Ama Silivri'de Özcan Işıklar'ın yaptığı usulsüzlükler, yolsuzluklardan da ben bahsedeceğim. Hem de nasıl bahsedeceğim? Teşekkür ederim.